İzmir'in Karaburun ilçesi Balıklıova mahallesindeki makilik alanda, saat 15.00 sıralarında yangın çıktı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait bir helikopter ve 4 arazöz ile ekipler sevk edildi. Alevlere, havadan ve karadan müdahale sürüyor.
Neresi orası, Özbek mi?
Zeytinler alanı civarında bir yangın var. Paylaşırsanız sevinirim. Biraz önce çok azdı ama duman iyice arttı.
Şu anda Şifne tarafındayız şu anda da.
Bilginiz olsun. Şifne tarafındayız ama zeytinler tarafı büyük bir ihtimalle yanıyor.
Elif bu.